Edinilen bilgiye göre olay Zonguldak'ın Alaplı ilçesinde meydana geldi. Kendisini yeminli müşavir olarak tanıtan ve Mithat Kaynak ismini veren şahıs, ilçede ikamet eden Tahir Sevim'i telefonla arayarak 2014 yılında bir sigortaya sesli onayla üye olduğunu ve borçlu bulunduğunu belirterek borcunu ödememesi halinde ise yasal işlem başlatacağını söyledi. Tahir Sevim kendisinden istenen 205 liralık borcu ödemek için hemen ilçe postanesine giderek posta çekini doldurmaya başladı. Sevim'in hareketlerinden şüphelenen postane memuru Sevim'in durumunu anlatması üzerine kendisini mali müşavire yönlendirdi. Postane memurunun dikkati sayesinde dolandırılmaktan kurtulan Tahir Sevim, vatandaşlarımız bu tür olaylara karşı dikkatli olsunlar dedi.
İstanbul'dan bir telefonla aradılar. Dediler bana Tahir Sevim sen misin? Evet benim dedim. Alaplı Aşağıdağ Köyü Pazaryeri Mahallesi No 68 numaralı evde yaşıyorsun diye sordu adres olarak. Doğru mudur? Ben doğru dedim. Bana dedi sizi dedi 2014'te dedi telefonla siz bir şeye sigortaya üye olmuşsunuz. 205 TL para yatırımınız dedi. Bugün son günü diye söylediler bana. Ben de tabii ben olmadım dedim ama adam dedi ki ben dedi bugün yatırmazsanız icra yolundan biz bunu alırız. Yani 205'i 2 milyar lira veya 3 milyar lira olarak ödersin diye bana şey yaptılar. Ben de postaneye gittim. Postanede durumu anlattım. Memura dedim ki abi durum böyle böyle dedim. Memur kardeşimize şu kağıdı doldurdum. Dedi ki bana sen dedi böyle numaralar bazı dolandırıcılar var. Bir avukata veya bir mali müşavirine danış. O öyle yatır bana parayı dedi. Ben de mali müşavirine gittim. İnternete şeysine baktı. O sitede yazıyor ki sakın diyor bu numaralara para yatırmayın, dolandırılıyorsunuz diye söyledi. Allah razı olsun postanedeki postacı memur yani arkadaşımızdan da Allah razı olsun. Mali müşavirliğindeki arkadaşlarımızdan da Allah razı olsun. Ama bütün vatandaşlarımızı yani uyarıyorum. Böyle bir şeye düşmesini istemiyorum yani. Yani banka falan diye arıyorlar. Böyle birkaç defa banka diye aradılar. Yani bir yere bir onay vermedim. Yani bu şekilde sağ olsunlar diyorum yani. Vatandaşın bu şeylere düşmesini istemiyorum.